Gençler merhaba. Daha önce elektrik konusuna giriş yapmıştık ve durgun yüklerden bahsetmiştik. Akabinde içinde olduğumuz sıkıntılı süreç sebebiyle yüz yüze eğitime ara vermek zorunda kalmıştık. Kısa bir süreliğine kalan konularımızı size video çekerek aktaracağız. Şimdilik siz de bu süreci evlerinizde bol bol tekrar yaparak değerlendirirseniz durumdan az da olsa avantajlı bir şekilde çıkabilirsiniz. Şunu unutmayın, bu süreç herkes için geçerli. Şu an herkesin sıkıntısı, kaygısı aynı. Onun için ders çalışmaya devam ediyoruz. Sürekli ve programlı ders çalışmaktan vazgeçmiyoruz. Ne demiştik önceki ünitemizde? Demiştik ki elektrostatik konumuz var ve biz burada durgun yüklerden bahsediyorduk. Pozitif ve negatif yüklerden bahsetmiştik ve bu yüklerden bahsederken bu yüklerin birbirini itip çektiğinden söz etmiştik. Demiştik ki aynı cins yükler birbirlerini iterler ve zıt cins yükler birbirlerini çekerler demiştik. Neden bahsediyoruz? İki tane noktasal cismimizi artı yükle yüklediğimiz zaman bu iki cisim birbirine itme kuvveti uygulayacaktır. Yine pozitif yükledik. Şimdi negatif yüklediğinde yine bu iki cisim aynı cins yükle yüklü olduğu için birbirlerini ne yapacaklardır? İteceklerdir. Eğer ki siz cisimlerinizden birini pozitif, diğerini ise negatif yükle yüklerseniz bunlar birbirlerine çekme kuvveti uygulayacaklardır. İşte diyoruz ki elektrikle yüklü iki cisim arasındaki itme veya çekme kuvveti elektriksel kuvvetle açıklanabilir. Peki nedir bu elektriksel kuvvet? Coulomb yasasının açıklamış olduğu F eşittir K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D karedir. Yani kısaca bu elektriksel kuvvetimiz nelere bağlıdır? İki cismimiz olsun. Hemen bunları pozitif yükleyelim. Pozitif aynı cins yükle yüklü oldukları için birbirlerine ne yapacaklardır? İteceklerdir. Şu A cismimiz olsun. Şu B cismimiz olsun. Şunun yüküne Q A diyelim. Şunun yüküne Q B diyelim. İki cisim arasındaki mesafemize de hemen D diyelim. Coulomb yasası şunu söyler. Der ki az önce de söyledim sözel olarak, şimdi yazayım. K çarpı birinci yük çarpı ikinci yük bölü yükler arasındaki mesafenin karesidir der. O zaman şu an A küresi ya da A cismi B cismine bir itme kuvveti uygulamıyor mu? Uyguluyor. Ona F A diyelim. B cismi de A cismine aynı yükle yüklü olduğu için bir itme kuvveti uyguluyor mu? <clears throat> O da uyguluyor. Ona da F B diyelim. Şimdi bu F A ile F B'yi bir kıyaslamaya çalışalım. Coulomb yasası şunu söylemiyor mu? Nedir şunlar?
Yükler. Bu nedir? Mesafe. Şimdi bakalım F A'yı bulalım. Yani A cisminin B cismine uyguladığı itme kuvveti. F A eşittir K sabitimiz çarpı Q A küresinin yükü çarpı B cisminin yükü bölü aradaki mesafenin karesi. B hesaplayalım. F B hesaplayalım. K çarpı B'nin A yüküne uyguladığı itme kuvveti bölü mesafenin karesi. Şimdi gençler, şurada gördüğünüz A çarpı B, burada gördüğünüz Q B çarpı Q A skaler olarak çarpmada değişme özelliği olduğu için büyüklük olarak birbirinden farkı var mı? Yok. O zaman şu iki ifadenin birbirine eşit olduğunu söyleyebilir miyiz? Eğer ki yüklerimiz farklı bile olsa iki cismin birbirine uygulamış olduğu itme kuvvetleri o zaman birbirine eşittir. Biz burada F A eşittir F B diyebiliriz. Peki bunlar ne? Elektriksel kuvvet. Kuvvet ne? Vektörel büyüklük. Bunları o zaman vektör olarak gösterelim mi? Biz şu an sayısal yani skaler olarak bunların birbirine eşit olduğunu söyledik. Ama vektörel büyüklüklerin birbirine eşit olabilmesi için tabii ki yönlerinin de eşit olması gerekiyor. O zaman ne yapacağız? Bunların şurada zıt yönde olduklarını görüyorsunuz. O zaman biz ne yapacağız? Bunları hep vektör olarak birbirine eşitleyebilmek için herhangi bir tanesinin başına eksi işareti getirerek ne yapabileceğiz? Bunları eşitleyebileceğiz. Şimdi biraz soru tiplerine bakalım. İki cismimiz var. Bunlardan birincisi artı Q, diğeri ise artı iki Q yüklü ve arada D kadar bir mesafe var. Soru bize diyor ki Q bir ve D iki katına çıkarılırsa elektriksel kuvvet nasıl değişir? Nasıl değişir derken ilk başta başlangıçtaki durumu bilmemiz gerekiyor. Hemen Coulomb yasasından başlangıçtaki elektrik birbirlerine uyguladıkları kuvveti hesaplayalım. İkisi de artı yüklü değil mi? O zaman ikisi birbirine itme kuvveti uygulayacaklar ve bu kuvvetler birbirine eşit olacak. Biz bunların bir tanesini bulalım. Diyelim ki F eşittir K çarpı birinci yükümüz artı Q çarpı ikinci yükümüz artı iki Q bölü aradaki mesafenin karesi. O zaman şu an K çarpı iki Q kare bölü D kare. Başlangıç durumumuz değil mi? Ve biz buna F diyelim. Diyoruz ki Q bir ve D'yi iki katına çıkartalım. Q bir iki katına çıkartırsak artı iki Q olacaktır.
Bunu çıkarttığımızda, uzaklığı çıkardığımızda iki katına, bu da iki D olmayacak mı? Şimdi tekrardan hesaplayalım. Yeni durum için hesaplayalım. F eşittir K çarpı birinci yükümüz artı iki Q. İkinci yükümüze hiç karışmadık zaten. O yine artı iki Q'dur. Bölü aradaki mesafenin karesi. Yani iki D'mizin karesini alıyoruz. Ne bulduk buradan? K çarpı dört Q kare bölü dört D kare. Dörtler birbirini götürdüğünde K çarpı Q kare bölü D kare çıkmadı mı? E şu gördüğünüz ifade burada gördüğümüz ifadenin yarısı değil mi? O zaman başlangıca göre bizim kuvvetimiz ne oldu? Yarıya düştü diyebiliriz. Başka bir soru tipimiz var. Dikkat edin. Şimdiye kadarki sorularda noktasal cisimlerden bahsettik. Şimdi elimizde küresel cisimlerimiz var. Küresel cisimlerin yükleri genelde, genelde demeyelim her zaman yüzeye homojen olarak yayılırlar. Şimdi biz geldik şu ikisi arasındaki elektriksel kuvvetten bahsedeceğiz. Yine ikisi pozitif artı yüklü. O zaman ikisi birbirine itme kuvveti uygulayacak ve yükleri farklı olsa bile biz bu iki kuvvetin birbirine eşit olduğunu bileceğiz. Hemen hesaplayalım. F eşittir K çarpı birinci yükümüz artı üç Q çarpı ikinci yükümüz bölü aradaki mesafenin karesi. Şimdi burada böyle bir sıkıntımız var. Diyoruz ki aradaki mesafe küreler arasındaki mesafemiz beş R'dir. Yalnız bizim yüzeyde yüklerimiz homojen dağıldığı için her tarafta bir itme ya da çekme kuvveti oluşacaktır. Küresel cisimlerde biz yükümüzü merkezdeymiş gibi düşünürüz her zaman. O zaman merkezlerin birbirine olan uzaklığını almak zorundayız. Yarıçap üç R ise şurası üç R değil midir? Burası da o zaman R'dir. R burada, beş R burada, altı R, üç R de buradan dokuz R. O zaman ne yapacağız aradaki mesafe? dokuz R'nin karesini alacağız. K çarpı üç Q kare bölü seksen bir R kare yapar. üçleri sadeleştirirsek Q kare bölü yirmi yedi R kare yapacaktır. Şimdi daha farklı sorularla elektriksel kuvvetin uygulamalarını göreceğiz. Sorumuza bakalım. Yalıtılmış sürtünmesi yatay masa üzerinde bulunan şekildeki Q bir ve Q iki yüklü cisimlerin yerleri sabitlenmiştir. O noktasına bırakılan Q yükü, O noktamız şurası oluyor. Q yükü cisim dengede olduğuna göre Q bir ve Q ikinin oranı kaçtır demiş. Şimdi gençler yüklerin cinsi hakkında bir şey söylenmemiş. Peki biz şunu biliyoruz değil mi? Cisim nerede? O noktasında dengede. Dengede demek bileşke kuvvetin sıfır olduğu anlamına gelmiyor mu? Yani Q bir eğer ki Q'yu iterse, iterse Q ikinin de itmesi gerekiyor ki bileşke sıfır olsun. Eğer Q bir Q'yu çekerse o zaman Q ikinin de çekmesi gerekiyor. O zaman kesinlik sorularında biz bu tür sorularda Q bir ile Q ikinin elektrik yük çeşitlerinin aynı olduğunu söyleyebiliriz. Biz varsayalım ki ikisi de bu cismi çeksinler. Q birin çektiği kuvvete F bir diyelim. Q ikinin çektiği kuvvete F iki diyelim. E bu bileşkenin sıfır olabilmesi için F birimizin F ikiye eşit olması gerekiyor. Peki bu F bir F iki dediğimiz olay ne? Elektriksel kuvvet. Biz elektriksel kuvvetimizi K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kareden hesaplıyorduk. Doğru mudur? Şimdi hesaplayalım o zaman. F bir için yazalım. K çarpı Q bir çarpı yüke ne diyelim? Q diyelim. Bölü aradaki mesafenin karesi. üç D'nin karesi dokuz D kare. Eşittir F iki çekim kuvvetine. O da nedir? K çarpı Q iki çarpı Q bölü aradaki mesafenin karesi. Q'lar birbirlerini götürdü. K'lar birbirlerini götürdü. D kareler birbirlerini götürdü. Burada ne kaldı? Q bir bölü dokuz. Eşittir. Şurada kalan Q iki bölü bire. Doğru mudur? O zaman buradan Q bir bölü Q iki oranı ne buluyoruz? dokuz buluyoruz diyoruz. Diğer sorumuza bakalım. Yalıtkan sistemde eşit yüklü K L M kürelerinin yerleri sabittir. K küresinin L küresine uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğü F'tir. K küresi L küresine bir elektriksel kuvvet uyguluyormuş ve bunun büyüklüğü F'miş. Hemen bakalım, artı yüklü değil mi ikisi de? O zaman K'nın L'ye uyguladığı kuvvet itme kuvvetidir ve adam buna F demiş. Buna göre L küresine etki eden bileşke elektriksel kuvvetin büyüklüğü ve yönü ne olur demiş. Şıklara bakıyoruz F cinsinden. O zaman adam neye F demiş? İlk önce ona bakalım. Hemen Coulomb yasasına başvuruyoruz. Q bir çarpı Q iki bölü D kare. Adam F demişti. K çarpı artı Q çarpı artı Q bölü aradaki mesafenin karesi dört D kare. O zaman Q kare bölü dört D kareye F denmiş. Doğru mudur? Şimdi biz M'nin L'ye uyguladığı kuvvetin kaç F olduğuna bakalım. Hemen onu da şöyle gösterelim. O zaman M kuvveti artı L, L'nin yükü artı. O zaman bu da itme kuvveti uygulamayacak mı? Buna da F iki diyelim. F ikimizi hesaplayalım.
K çarpı birinci yükümüz artı Q, ikinci yükümüz artı Q bölü aradaki mesafenin karesi, yani D kare. Ne çıktı? K çarpı Q kare bölü D kare. Hemen şunu ilk başta verilen F kuvvetiyle kıyaslıyoruz bulduğumuz değeri. E, burası K çarpı Q kare bölü dört D kare F değil miydi? O zaman bu ifade dört F olur mu? Olur. O zaman F iki dediğimiz dört F'miş. Şu an elimizde iki kuvvetimiz var. Biri eksi x yönünde dört F, diğeri artı x yönünde F'tir. E, bileşke kuvvet dediğimiz nedir? E, F eksi dört F'tir. Ne, bu eksi nereden geldi? Tabii ki vektörün yönünden geldi. O zaman eksi üç F bulduk mu? Eksinin yön olduğunu söylemedik mi? O zaman eksi x yönünde üç F'lik bir kuvvetimiz var diyoruz. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemdeki yüklü cisimlerden artı Q ile eksi Q arasındaki elektrostatik kuvvetin şiddeti F'tir. Artı Q ile eksi Q, artı Q ile eksi Q arasındaki elektriksel kuvvetin şiddeti F. Fark etmez, eksinin artıya uygulamış olduğu, artı eksi olduğu için çekme kuvvetidir ve bu F'tir denmiş. Artı iki Q'ya etkiyen bileşke elektrostatik kuvvet kaç F'tir? Artı iki Q yüklü cismin üzerine etkeden bileşke kuvvetin F cinsinden değeri isteniyor. Tabii ki biz ilk önce neye bakacağız? Eleman neye F demiş? Coulomb yasası bize derdi ki K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare derdi. O zaman K çarpı eksi Q'nun artı Q'ya uyguladığı çekim kuvveti şu şekilde ifade edilmiyor mu? O zaman K çarpı eksi Q kare bölü D kare bizim için F'tir. Şimdi artı iki Q yükü için konuşalım. Artı iki Q yüküne artı Q itme kuvveti uygulamıyor mu? Eksi Q artı iki Q'yu çekmiyor mu? Çekme kuvveti uyguluyor. Şimdi bu D, D, D olduğuna göre eşkenar üçgen midir? Eşkenar üçgendir. O zaman şurası altmış, şurası yüz yirmidir. yüz yirmi bizim için özel bir durumdu. Bakalım eğer kuvvet büyüklüklerimiz eşitse biz özel durumumuzu uygulayabiliriz. Şimdi hemen şu itme kuvvetimizi bulalım. Buna F bir diyelim. F bir eşittir K çarpı artı Q'nun artı iki Q'ya uyguladığı çekim kuvveti. Daha doğrusu pardon itme kuvveti. Nedir? D kare. Aradaki mesafenin karesiyle ters orantılıdır. Ne çıktı bu? K çarpı iki Q kare bölü D kare çıktı. Biz Q kare bölü D kare F dememiş miydik? O zaman şu iki F'tir diyebiliriz. Hemen şuna iki F yazalım.
Eksi Q'nun artı Q, iki Q'ya uyguladığı çekme kuvvetini hesaplarsak değerler aynı değil mi? Aynı. Sadece eksi Q yüklüdür. Artı Q iki F'lik bir itme kuvveti uyguluyorsa eksi Q da iki F'lik bir çekme kuvveti uygulayacaktır. Neden? Çünkü yük miktarları işaretleri değişse de kuvvet olarak aynıdır. E, kuvvetlerimiz aynı. Aradaki açında yüz yirmi derece olduğunu biliyoruz. Biz bunu özel durumlardan, vektörlerin bileşkesindeki özel durumlardan hatırlıyoruz. Kuvvetlerimiz eşitse ve aradaki açımız yüz yirmi derece ise bileşke kuvvetimiz kuvvetlerden biriydi. Yani iki F'ti. Sonraki soruyla devam ediyoruz. Elimizde bir kareli ortam var. K, L ve M noktalarında sabit tutan yüklü kürelerden K noktasındaki artı Q yüklü küreye etki eden bileşke elektriksel kuvvet şekildeki gibi F'tir. L'deki kürenin yükü eksi üç Q olduğuna göre M'dekinin yükü nedir demiş. Şimdi kareli ortamlar sizin için biraz daha kolay sorulardır arkadaşlar. Neden? Çünkü eğer ki bileşke kuvvetiniz F ise siz bu F kuvvetinin bileşenlerini biliyorsunuz. Eksi üç Q'nun artı Q çektiğini de biliyorsunuz. Nasıl çekiyor? Kendine doğru çekiyor. E peki bu çeken kuvvet bu F'in şu bileşeni olmak zorunda değil mi? O zaman hemen bunun bileşenini gösterelim. Geldik. M cismi. F'in bileşke olabilmesi için M'nin de Q'yu kendine göre aşağıya doğru bir birim çekmesi gerekmiyor mu? Bakın iki kuvvetin bileşkesi F oldu. O zaman bir sıkıntı yok. Ben tutup şu F'i hiç görmeyelim. Şuraya üç F desem neden? Çünkü üç birim. Buraya da F desem, tabii bu F'ten farklı bir F düşünüyorum şu anda. üç F üssü diyelim. Bu üç F üssü, üç F üssü eksi üç Q'nun çekme kuvveti, F üssü ise M'nin çekme kuvvetidir. O zaman hemen denklemlerimizi yazalım. Diyelim ki F üssü eşittir Q K çarpı Q M çarpı artı Q bölü aradaki mesafenin karesi. iki birim değil mi? Karesi dört. Eksi üç Q'nun çekme kuvvetine bakalım. O da nedir? üç F üssü eşittir K çarpı eksi üç Q çarpı artı Q bölü aradaki mesafenin karesi. bir, iki, üç, dört birimlik bir mesafe yok mu? Karesi on altıdır diyoruz. Hemen geliyorum. F üssü eşittir K çarpı Q M çarpı Q bölü dörttür.
üç F üssü eşittir K çarpı eksi üç Q kare bölü on altıdır. Hemen bunları birbirlerine oranlayalım. F'ler birbirini götürdü. bir bölü üç kaldı. K'lar birbirini götürdü. Geldik buraya Q. Bir tane Q'muzu götürdü. dört on altı ile sadeleşti. Burada dört kaldı. Ne kaldı o zaman? dört Q M bölü eksi üç Q kaldı. Üçler de gitse, üçler de gitse o zaman Q M eşittir ne çıktı? Q eksi Q bölü dört çıktı arkadaşlar. Bu şekilde de soru çözümlerimiz kolay diyoruz. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemle konulan eksi Q yükü serbest bırakılıyor. Buna göre eksi Q yükü hangi yönde hareket eder? Eksi Q yüküne dört yük kuvvet uyguluyor. Bir cisme birden fazla kuvvet uygulandığı zaman biliyoruz ki cisim bileşke kuvvet yönünde hareket edecektir. O zaman şimdi bu cismimize etki eden kuvvetleri tek tek gösterelim. Coulomb yasasından çok fazla detaylı hesap yapmaya gerek yok. Hepsi birim kareler üzerine yerleştirilmiş. Bakalım şunu diyelim. Eksi Q yükü iki birim uzaklıktaki eksi Q yükünü kendine doğru çekecektir. Diyelim ki F kuvvetiyle çeksin. O zaman artı Q yükü eksi Q yüküne yine iki birim uzaklıkta değil mi? O da F kuvvetiyle çekecektir. Onu da gösterelim. Eksi Q yükü eksi Q yükünü itecektir. E, yüklerin sadece işareti değiştirir. Aradaki mesafe de aynı. O zaman eksi Q eksi Q'yu F büyüklüğünde itecek mi? İtti. Geldim artı iki Q yüküne. Artı iki Q yükü eksi Q yükünü aynı uzaklıkta ama yükün iki katına çıkarmış şekilde çekiyor. O zaman yük iki katına çıkarılmışsa aradaki mesafe aynı olduğuna göre çekim kuvveti yani elektriksel kuvveti iki F olur mu? Ne oldu şu an elimizde ne var? Artı X yönünde bir F, bir F daha iki F'lik bir kuvvetimiz var. Aşağıya doğru bir F çekmişti. Yük iki katına çıktığı için yukarıya doğru da iki F'lik bir kuvvetimiz çekiyordu. F ile iki F'i götürdüğümüzde yukarıya doğru ne kalacaktır? F kalacaktır. E bu tarafa doğru da iki F kaldığında cismimiz hangi yönde hareket edecektir? Tabii ki bileşke yönünde, yani üç yönünde hareket edecektir.
Devam edelim. İpek ipliklerle bağlı K ve L kürelerinin yüklerinin işareti aynıdır. Yüklerin işaretinin aynı olması bize nasıl bir ipucu veriyor? İki cisim birbirini itecek anlamına geliyor. İpteki gerilme kuvvetleri T bir ve T iki olmaktadır diyor. L küresinin yükü arttırılırsa, yükün artması ne anlama geliyor? Bunların artık şurada olduğu gibi birbirini daha fazla bir kuvvetle itmesi anlamına geliyor. T bir ve T iki nasıl değişir? Gençler, eğer ki siz yükleri T bir ve T iki iplerine bağlamışsanız şurada gördüğünüz T bir yükü sadece küre ağırlığını taşır. Yani küre eklemediğiniz ya da çıkarmadığınız sürece T birin değişmesini beklemezsiniz. Ama T iki ne yapıyor? Hem L küresinin ağırlığını taşıyor hem de ikisinin arasındaki elektriksel kuvvetten etkileniyor. Şu an ikisinin yükü aynı değil mi? O zaman birbirlerine itme kuvveti uyguluyorlar. O zaman şu an T ikide hissedilen gerilme G L'den daha büyük değil mi? Yani L cisminin ağırlığından daha büyük. Siz tutup L küresinin yükünü arttırırsanız bunların birbirine uyguladığı elektriksel itme kuvveti de artacaktır. Elektriksel itme kuvveti artınca artık T iki hem L küresinin ağırlığını hem artan F kuvvetini dengeleyecektir. Yani T iki ne olmak zorundadır? Artmak zorundadır. O zaman ne diyoruz? T bir kürelerin ağırlığını taşıdığı için değişmeyecektir. T iki ise itme kuvveti arttığı için artacaktır diyoruz. Son sorumuza bir bakalım. Yüklü K ve L cisimleri şekildeki gibi dengededir demiş. Alfa büyüktür teta olduğuna göre alfanın teta'dan büyük olması K'nın daha fazla denge noktası şurası değil mi? Denge noktasından daha fazla itildiği anlamına gelmiyor mu? Buna göre diyor hangileri kesinlikle doğrudur? Biz biliyoruz ki yükler ne olursa olsun bunlar birbirlerini itmişler. Ve yükler ne olursa olsun itme kuvvetlerinin birbirine eşit olduklarını biliyorduk. Eşit olmasının sebebi yüklerin ortak kullanımıydı. E, yüklerin demiş ki K'nın yükü L'nin yükünden büyüktür. E, L'nin yükü de K'nın yükünden büyük olsa yine eşit iteceklerdi. Onun için bunun hakkında kesin bir bilgimiz yok. L cisminin kütlesi K cisminin kütlesinden büyüktür demiş. Hangisi daha fazla itilmiş? Yani hangisi denge konumundan daha uzağa gitmişti? K cismi gitmişti. Nereden biliyoruz? Alfa büyüktür teta'dan biliyoruz. Eğer ki K cismini daha fazla itmişse bu itme kuvveti kütleye bağlıdır. Hangisi daha hafifse siz onun daha fazla itilmesini, yani daha fazla denge durumundan uzaklaşmasını beklersiniz değil mi? O zaman nedir? K cisminin ağırlığı daha uzağa gittiği için daha azdır. O zaman bu kesinlikle doğrudur diyebiliriz.
L'nin yükü arttırılırsa, L'nin yükü arttırılırsa fark etmez. İster L'nin ister K'nın yükünü arttır. Herhangi birinin yükü artarsa birbirlerine uyguladıkları itme kuvveti de artmayacak mıdır? İtme kuvveti artarsa kütleleri iten kuvvet artacağından kütleler birbirinden daha fazla uzağa gidecektir. Ve bu teta'nın artmasına sebep olacaktır. Bu da kesinlikle doğrudur diyebiliriz.